Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'nin yeni transferi En-Nesyri. Basın toplantısını izledik. Fenerbahçe Kulübü'nün paylaşımını izledik. izledik. Senat Ok, bu sefer senden başlayacağım. E, süreç uzun sürdü ama sonunda mutlu sona ulaştı Fenerbahçe ve önemli bir ismi kadrosuna dahil etti.
Special One, yani özel bir insan, özel biri, e, Jose Mourinho ve bu özel bir teknik direktörün istediği liste başı oyuncuyu alıyorsun. Şimdi burada iki önemli konu var. Sen teknik direktörün istediği oyuncuyu alırsın da Mourinho'nun listesindeki bir numaralı oyuncuyu almak çok daha değerli ve önemli. Bu yüzden Fenerbahçe son dönemlerde, yıllarda şampiyon olamadı. iki bin on sekizde Sayın Başkan Ali Koç göreve geldi. Komolliler, Kokular, Faletler bir, bir sürü tecrübe yaşadı. İşte Tolga Ciğerci sol kanatta falan oynadı. Yani.
Benziyor.
Ben, ya benzi yani yeteneği vardı hani ama böyle bir bize nasıl geldi Benziyalar falan filan. Yani neler neler yaşadı Fenerbahçe. Şimdi işte bu hatalardan ders çıkardığınızda, tecrübelerden katma değer ürettiğinizde Jose Mourinho'yu getiriyorsunuz. Ve onun listesindeki bir numaralı oyuncuyu da alabiliyorsunuz. Bu yüzden Fenerbahçe bu sene şampiyon olur olmaz, başarılı olur olmaz. Bu ayrı bir şey. Bu saha içi Jose Mourinho'nun sorumluluğunda olan bir şey daha fazla. Ee, ancak bu vizyonun ortaya konulması çok değerli ve önemli. Bu nedenle ben Fenerbahçe'nin son yıllarda, son işte insanlar konuşuyor hani hangi kadro daha iyiydi, işte iki bin altı iki bin yedi kadrosu var, işte Van Persie'li Nani'li kadro var vesaire. Ya da herkesin kendine göre fikri var ama hocalı mı hocasız mı diyorum ben kadro. Hocalıysa bu kadro en iyi. Yani çünkü hoca yönetiyor bu kadroyu. Dolayısıyla ya ben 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 ya hoca ya hoca, ya hoca önemli olmasa Guardiola için niye bu kadar mücadele etsin City işte ya da Bayern niye tercih etsin ya da hoca o kadar yani en önemlisi ya neredeyse hoca.
Hocayı da bir transfer olarak değerlendir.
Ya bu yüzden Fenerbahçe yönetiminin gerçekten bu sezon çok önemli, sakin, soğukkanlı işler yaptığını görüyoruz. Ama dediğim gibi Nesyri gelir, gelebilir, alabilir. Fenerbahçe almıştır, ayrı bir şey. Ama benim için daha değerli olan şu anda dünyanın sayılı teknik adamlarından biri olan, dünya futboluna damga vurmuş, yön vermiş bir teknik adamın listesindeki bir numaralı oyuncuyu getiriyor olmanız çok daha değerli ve önemli. Ben o açıdan bakıyorum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de orta sahaya Kuzeyli geliyor. Transferin hızlı takımı Fenerbahçe, yeni golcüsüne kavuştuktan sonra orta saha transferi için harekete geçti. Birçok yıldız futbolcuyla görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe'nin gündemine sürpriz bir isim geldi. Sarı lacivertlilerin İngiliz ekibi Brentford'da forma giyen otuz yaşındaki Danimarkalı orta saha Christian Norgaard ile temas kurduğu öğrenildi.
Fenerbahçeli yöneticilerin tecrübeli futbolcunun menajeri ile ilk görüşmeyi yaptığı ve transfer şartlarının masaya yatırıldığı belirtildi. iki bin on dokuz yılından beri İngiliz kulübünde top koşturan Norgaard, altı ve sekiz numarada görev yapabiliyor. Gerek fizik gücü gerekse top tekniği ile dikkatleri çeken tecrübeli futbolcu, yirmi sekiz kez Danimarka milli takımında boy gösterdi. Bir kez de fileleri havalandırdı. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek olan Viking, geçtiğimiz sezon otuz üç karşılaşmada forma giyerken iki gol ve bir asist üretti. Brentford dışında Brøndby, Fiorentina, Hamburg ve Lyngby gibi takımların formasını da giyen Norgaard'ın kulübünden ayrılmak istediği öğrenildi. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'dan oyuncularına uyarı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'dan oyuncularına uyarı geldi. Mourinho, Lugano maçı sonrası yaptığı açıklamalarda gelecek adına olumlu sinyaller vermiş, elindeki kadronun başarı için yeteceğine işaret etmişti. Ancak temkini elden bırakmayan Portekizli teknik adam, karşılaşma sonrası soyunma odasında oyuncularını hem kutladı hem de rövanş maçı için uyarmayı ihmal etmedi. Rakip sahada alınan galibiyetin bir avantaj olduğuna dikkat çeken Mourinho, ancak iki ayaklı maçlarda her an her şey olabilir. Turu atladık duygusunu bir kenara bırakacağız. İkinci maçta taraftarımız önünde gerçek gücümüzü gösterip Şampiyonlar Ligi özlemine bir adım daha yaklaşacağız dedi. Fenerbahçe'de Levent Mercan, oynamadan yolcu. Fenerbahçe'nin yeni transferi Levent Mercan, Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun gözüne giremedi. Yönetime verilen rapor doğrultusunda kiralanması gündeme gelen Levent Mercan'ın durumu menajerine bildirildi. Fenerbahçe, Karagümrük'ten ay başında iki milyon euro bonservis bedeli ödeyerek transfer ettiği Levent Mercan'ı kiralayabileceği bir takım arıyor. Fenerbahçe'nin yolcu listesindeki sayısı artıyor. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor. Sarı lacivertli ekipte gelecek sezon için kadroda düşünülmeyen isimler ile yollar kısa süre sonra ayrılacak. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda bugün İsviçre'nin Lugano ekibiyle deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe'nin oyuncu listesi belli oldu. Listeye Cengiz Ünder, Samet Akaydın, Levent Mercan, Luan Peres, Miguel Crespo, Miha Zajc, Emre Mor, Burak Kapacak ve Umut Nayir dahil edilmedi. Bu futbolcularla yolların en kısa süre içinde ayrılması bekleniyor. Mourinho'nun listeye yeni isimler de ekleyebileceği kaydedildi. Fenerbahçe teknik patronu Jose Mourinho'nun UEFA listesine almadığı Cengiz Ünder, İtalya'ya dönüş için bavullarını toplamaya başladı.
Deneyimli futbolcu, Serie A'nın güçlü ekiplerinden Napoli ile görüşmelerde bulunuyor. Deneyimli futbolcuyu on beş milyon euroya kadrosuna katan Fenerbahçe'nin benzer bir rakam karşılığında Cengiz'in gidişine onay vermeye hazırlandığı ifade edildi. Cengiz'in de çizmeye dönmeye sıcak baktığı kaydedildi. Serdar Dursun, Alanyaspor'la imzaladı. Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve Youssef En-Nesyri transferlerinin ardından takımda kalma ihtimali azalan Serdar Dursun'un yeni adresi belli oldu. Kendisine gelen teklifleri değerlendiren tecrübeli golcü Alanyaspor'la her konuda anlaşmaya vardı. Akdeniz ekibi Serdar Dursun'a lisans çıkardı ve taraflar iki yıllık imza attı. Serdar Dursun transferi sonrası Fenerbahçe'ye veda etti. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Serdar Dursun, "Kariyerimin en güzel hatıralarını biriktirdiğim Fenerbahçe'ye veda ediyorum. Güzel dostluklar, çok değerli tecrübeler yaşadığım bu süreçte emeği olan herkese teşekkür ederim. En çok da büyük Fenerbahçe taraftarına. Hepinizi çok özleyeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın" ifadelerini kullandı. Melih Bostan'ın yeni adresi Konyaspor. Fenerbahçe'nin yirmi yaşındaki genç forveti Melih Bostan'ın yeni takımı belli oluyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Konyaspor, Fenerbahçe'den Melih Bostan'la anlaşmaya vardı. Oyuncunun İstanbul'da sağlık kontrolünden geçtiği belirtilirken, oyuncu tarafı ile sözleşme detaylarının görüşüldüğü ifade edildi. Genç golcünün kısa süre içerisinde yeşil-beyazlı ekibe resmi imzayı atması bekleniyor. Sarı lacivertlilerden geçtiğimiz sezon birinci Lig ekibi Gençler Birliği'ne kiralanan Melih Bostan, başkent ekibinde çıktığı on dokuz maçta dokuz gol ve dört asistlik performans sergilemişti.